Yapma İhsan. Yapma.
Sana bu dünyada nefes almak değil, cehennemin yedi kat dibinde yanmak düşer. Geber!
Ağam. Hadi baba. Hadi gel. Affet beni ağam.
Bunu İsa neden yaparsın Despina? Kimi korursun ondan?
Ne yaptım ben? Ne yaptım? Oruç öğrenirse. İshak ağam. Ay ben İshak ağamın yüzüne nasıl bakacağım? Ya sen beni nasıl bir şeye mecbur bıraktın? Nasıl?
Yeter artık. Bir dur kızım be. Bir dur.
Baban haklı. Böyle yiyip bitirme kendini.
Doğru olanı yaptın. Sen yetişmeseydin o cani benim canımı alacaktı. Gördün değil mi bana olan öfkesini? <laughs> O İshak and içmiş canımı almaya. Şimdi, şimdi hak verdin değil mi babana?
Ya sen neden gitmedin? Neden gitmedin? Ben sana o kadar git dedim. Sen neden gitmedin?
Gidemedim.
Ben sana altınlarımın hepsini verdim. Git diye gitmen için yeterdi. Altınlar nerede? Nerede altınlar Asiye? Asiye altınlar nerede? Ya altınları ne yaptın baba?
Kızım bak isim ver anlatayım.
Kumar oynadın. Kumar oynadın.
Gitmeden önce bir kere oynayayım dedim.
Ya yeter! Yeter! Sen ölme diye elimden geleni yaptım. Ama bitti. Bitti, sen kendi canını düşünmüyorsan benim canımı düşün. Ailemi düşün, yeter. Gideceksin buradan tez. Bitti.
Heh, kendine geliyor. İyi misiniz?
Ne oldu bana? Kim getirdi buraya?
Sabaha karşı İzabel Hanım'la adamları getirdiler. Kafanıza sert darbe almışsınız. Pansuman yaptık. Bir şeyiniz kalmaz.
Geberdi mi o it?
Kim?
Boş ver. Yüreğime kızgın damgayla vurduğum mühürdür o. Soğutmadan kimseye açmam.
Sizi bu kadar kinlendirdiyse muhakkak haklısınızdır. Ama söyleyin, belki bir yardımımız dokunur size.
Karımın, çocuklarımın öldürülmesinde parmağı olan itti o.
Kim? Niye böyle bir kötülük yapsın size?
Öteden beri bizim düşmanımızdı zaten. Hele kızını gelin edince iyice ifrit kesildi bize.
Kızını mı? Nasıl yani?
Bizim kaç tane gelinimiz var Isabel? Despina işte. Despina'nın babasıdır o.
Ah Despina. Kurtarmak için...
Ne dedin? Kurtarmak mı dedin? Gördün mü onu elimden kurtaranı? Gördüysen söyle. Yedi kat yakınım dahi olsa ona dünyayı dar ederim. Söyle kimdi bana vuran?
Yok. Göremedim kim olduğunu. Görseydim emin olun söylerdim size.
Pekala. Kendim bulurum o halde. Bulunca da elimden çekecekleri var. Onun da bana vuranın da.